Pilates'te bütün bu yapılmazları yapıyoruz. Niye? Şimdi Pilates'in özel bir yeri var. Çünkü Pilates sporu bir fizyoterapist tarafından dizayn edilmiş bir spordur ve omurga ile ilgili aslında zararlı bir hareketi içermez. Fakat zamanla Pilates biraz deforme olmuştur. Yani yapılacak hareketlerin çeşitliliği arttırılmıştır. Diğer sporlardan ve diğer egzersiz modellerinden örnekler alınmaya çalışılmıştır. Bunlar alınırken bir omurganın normalleri düşünülerek genelde alınmamıştır ve tabiri caizse ortaya karışık bir e, egzersiz sistemi çıkmış durumdadır. Normalde bu pilatesle ilgili daha profesyonel videoları izlediğimiz zaman söylediklerimle uyumlu şeyler olduğunu göreceksiniz. Fakat mevcut geldiğimiz noktada biz öne eğilme yasak derken öne eğilmenin pilateste yapıldığını görüyoruz. Halbuki profesyonel pilateste öne eğilirken kişi bacaklarından destek alarak emekleyerek yere uzanır. Kalkarken de yine bacaklarından destek alarak doğrulur. Boşluğa doğru öne eğilme profesyonel bir pilateste yoktur. Ancak günümüzde birçok yerde öne eğilerek esnetme tarzında hareketlerin yapıldığını görüyoruz. Bunu çocuk yaşta veya genç yaşta birisine yaptığınızda belki bir sıkıntı çıkarmayabilir. Ama bir otuz otuz beş yaşında, kırk yaşında birisi bunu yaptığında bel ağrısıyla bizlere başvuruyorlar.